Arkadaşlar herkese yine merhaba. Size az önceki videoda demiştim Brawl Stars videosu gelecek diye. İlk bir Brawl Stars videom. Arkadaşlar yükselteyim mi? Ee, şey hmm, bu karakterimi yükselteyim mi? Geri seviye yapayım mı? Boş ver, yapmayayım. <laughs> Şimdi açıkta. <clears throat> Arkadaşlar ben de heyecanlıyım. İlk Brawl Stars video. Arkadaşlar canlı yayın da yapacağım da onu ilk önce öğrenmem lazım. Ne vuruyorsun oğlum? İstanbul Guys'taki gibi bir çok az kasıyor. Bastır sen kim artistlik yapıyorsun ya? Uy. Gel lan gel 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 gel. Ben keskin nişancıyım. mister Allah üçe versus iki. üç versus iki. Sakın bir versus üç olmasın. bir versus üçü ben yenemem. Bak kendimi çok iyi korumaya aldım. Gel lan sen gel. Gel. Gel sıkıysa gel. Gel lan. Hadi. Hmm. Sen artistlik mi yapıyorsun lan bana? Vuramadı ki. Vuramadı ki. Ne yapacaksın lan? Böyle bir versus iki yenerler. Arkadaşlar ben nasıl bir versus ikiyi yendim? Süper Ender. Oo, on üç bin sekiz yüz kupa oldum. Yani. Ben bir şey <laughs> demiyorum. üç yüz şeyim oldu herhalde. Oha dört yüz olmuş. dört yüz olmuş. Tamam, hangisini yükselteyim? Hmm, Öteyi dokuz seviye mi yapsam? Evet. Planım şeyde.
Bu karakterde. Aa! Sadece yedi seviye mi yapabiliyorduk? beş saniye. Hmm. Zemini patlatarak düşmanları geri püskürtür ve ileri ileri atılırken beş saniyeliğine serse, sersemletir, maç başına kullanım hakkı üç. Buna bakalım. Son darbe. Hmm. Anında anında bir atış doldurur ve bir sonraki başarılı roket saldırısının verdiği hasar hedefinin eksik sağlığına oranla otuz artar. Ee, ee, almayacağım. Çünkü almak istemiyorum. Ve arkadaşlar beş bin altınım kalıyor. Avcı cenneti. Avcı cennetini oynayalım. on düşman yok etmem lazım bir de benim. on düşman yok et görevi mi vardı yoksa on beş düşman yok et görevi. Düşman yok et görevi var mıydı benim? Yoktu herhalde. Ya da vardı, bilmiyorum. Siyah kalp Leon, siyah kalp. Hayda. He arkadaşlar ben yukarıdayım ya. Yukarıdayım ya ben. Ya hay sizin ne ara öldünüz ya. Piu. He aşağıda değilim. İmha etmiş şunu. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Adamım lan. Piu, piu. Aşağıda değil mi arkadaşlar? Öleceğim. Aferin size. Lan oğlum. Lan. Vuramadı ki. Efsane kaçmadık mı? Lan öldürün şunu. Öldürün şunu. Sen kaçma gel lan. Yenilgi. Hadi. İki tane düşman yok et. Aa, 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 aa. Git, git. Arkadaşlar çok hazır bir şekilde bekliyorum. Aferin. Ne adam. Hadi ya şunu öldürecektim. Lan oğlum yenilgi iki puan kaldı.
Ay bu. <gasps> Hadi iki kişi yok etmemiz lazım. Lütfen sakın ölmeyin ya. Ben de ölmeyeyim. Ölmemem lazım. Şurada biri mi var? Aşağıda olmadığım için ping girip duruyor. Sakın. Alan. Vallahi ben bir şey demiyorum, kazandık. Arkadaşlar bir dakika ben aşağı ineyim. Arkadaşlar şimdi bir dakika aşağı ineyim ben bir. Aşağıda olmadığım için hep ping giriyor. Arkadaşlar indim aşağı, artık ping girmez. Arkadaşlar artık hiç ping girmez diye düşünüyorum. Hadi son yüzde bir. Hadi son yüzde bir. Hadi. Yes. Hep oyunda İngilizler var. <clears throat> Neden oyunda hep İngilizler var ki? Daryl, Daryl. Al sana Daryl. Daryl'ın Daryl. Aa, ilk puanı ben almışım. Hı. O şimdi herhalde şey bir seviye. Bu bir seviye arkadaşlar. Oho da onlar bir. Biz dördüz. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben hiç ölmedim. Ölmüş de olabilir. Lan bizi sıkıştırdılar. Lan lan lan. Hiç ölmeyeceğiz dedik. Bir ölümüm olacak herhalde.
Hii. Oğlum ölecektin. Ölmedi. Ah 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 git git. Gel lan sen, gel gel. Sen az önce benim ultimi mi engellersin? Ana öldük. Neyse. İki kişi daha öldürdük mü zaten biz kazanıyoruz. Onların daha dört düşman yok etmesi lazım bizimle eşit olmazlar. Gel lan sen buraya. Hayırdır oğlum? Sen kime artistlik yapıyordun? He? Kime artistlik yapıyordun sen? Artistlik vallahi yapmayacaktı arkadaşlar. on üç bin sekiz yüz on olduk. Şuna ulaşmam lazım. on üç bin dokuz yüz. Oo. Arkadaşlar ben bir on dört binlere kadar ilerlemeye çalışacağım artık. Arkadaşlar artık bir hafta tatil geliyor, geliyor araya. Bol bol video atarım. Acaba kim geliyor? İptal et. Hiç kimse gelmez yani. Bunlar benim arkadaşım değil. Hadi bakalım. Başlayalım. Oo, tek attık. Arkadaşlar. O karşı takım çok güçlü. Karşı takım bayağı güçlü. Frank sıkıntı çıkaracak. Bir de Nani. Carl sıkıntı değil. Ölürüz onu. Frank. Aa bizde Willow var. Kurama vurdu. Lan Tom'un. Ya oha lan. Tek atışta öldüm. <laughs> Ya oğlum. <laughs> Tövbe tövbe. Ya oğlum sinirleneceğim lan artık. Ya oha. Gelin lan. Ya oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Ya oğlum sen ele geçiremiyor musun? Dört düşman yok edeceğim. Ya salak mısın Rico? Ya sen ne salak bir adamsın ya.
Uf, ne malsın sen ya. Hiç adam gibi oynamadınız. Lan. Hadi ya. İki, iki şey. Savaş kazanım gel. İki savaş kazanmam lazım. Çünkü son Star Drops'ta ne çıkacak acaba? Ne düştü yine ya. Ya canlan lan artık, sen de canlan. Aa, Nita çok şey. Hiç sıkıntı değil Nita. Brock sıkıntı sıkıntı. Keskin nişan. Oha lan, adamı kırk dört canla mı öldürdü? Hiç buraya gelmeyi akıl etmiyorsunuz ha. Ben burada pusacağım arkadaşlar. Nasıl çekemedin onu Jean? Yani gene. <laughs> Adam beni öldürdü. Ben adamı öldürdüm. O bana ulti attı. Ben adama ulti attım. Uf. Sıyırdım. Lan öl. Mesut Can Tomay. <laughs> Bizim yenilgiyi yani hiç akıl etmedi Brock benim onu öldüreceğimi. Ve bir şeyim kaldı arkadaşlar. Onu da artık hiper şarjlı şeyimle yapacağım. Yani Colt'la. Ha, Colt'u as at, aslında ben maksimum seviye de yapabilirim he. Hepsini tamamlayıp Colt en iyi şey karakterim de olur. Arkadaşlar yapayım mı? Yapmayacağım ya. iki bin altı yüz şey yapabilir miyim acaba? Colt'ta jeton. Yapamam bence. Sizde hiper şarj var mı lan? Ben yoktur ki sizde. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin, sizde demiyorum. Rakiplerime diyorum. Biraz noob oynadık.
Ya oha! Hiç tutturamadık ya. İntikamımı aldım. Gelin lan buraya. Ne oldu lan korkaklar? Düş. Lan kaçma lan. Ne korkaksınız. Hı, vur. Adamsın. Ta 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 ta. Ya! Ne tutturamadık ya. Lan git. Ya, ya oğlum bir git ya. Ya oğlum sıkıştır şunu. Sıkıştır. Ya oğlum. Uy. Ya bu ne? Allah Allah. Hayır sizin oynadığınız oyunu. Oğlum hadi ya. Bir kazanamadık şu maçı. Bir... Hadi bir maç kazanayım ya. Ama bu takıma yenileceğiz ya. Yenileceğiz. Kuya, kuya sıkıntı çıkaracak. Ya oğlum ne vuruyorsun? Çüş. <laughs> Gı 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 gı. Gı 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 gı. Korkma. Ne bu şiddet bu celal. Hadi hadi hadi. Uy. Dur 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 git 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 git. Arkadaşlar şu şu anda eşitiz. Hmm.
Oo, çok iyi ulti attım. Ya çok iyi ulti attım. Nasıl alamıyorsunuz abi? Ya arkadaşlar bizim takım ne? Git. Sakın ölmeyin. Sak o kadar ölmeyin. Ben şarjım mı doluyor benim kendi kendine? Mister Beast, Miss Miss Mister Mister Beans, Mister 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 Beans. Aha. Aha. Ya oğlum bir hiper şarjıma bassaydım ya.
Ben süpürgeyi çalıştırayım şuraya bir.
Hmm. Hmm, arkadaş. Ne oldu? Hmm, girdim. Zaman uyumsuzluğu algılandı. Ne oldu ki? Bu ne? Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna gelelim. Dur arkadaşlar bir şey maxlayalım. Maxlayalım. Hiç sıkıntı yok artık arkadaşlar. üç bin şeyimiz kalıyor. Ya iki bin. Ve artık maksimum seviye. Geride bütün her şeyi max. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Dur. Arkadaşlar yıldız gücü iki aksesuar ikide iki yedide yedi eşya. Hiper şarj da yerinde. Arkadaşlar her kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bye.